Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ZOO Telegram botu ile ilgili güncel gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar daha öncesinden kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Telegram kanallarımızda arkadaşlar bu tarz bilgilere daha erkenden ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni çıkan oyunlar hakkında bilgiler de vermekteyiz. Bu yüzden Telegram kanallarımızı takip ederseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ZOO oyunu sona erdi. Şimdi dağıtım ve listeleme aşamasına geçiyorlar. Bununla ilgili en son duyuruları bu şekilde arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi. 17 Şubat'ta token'ı talep etme süreci başlayacak. Bu süreç 22 Şubat'ta sona erecek ve 25 Şubat'ta da arkadaşlar borsa listelemesi gelecekmiş. Bununla ilgili güncel bilgi bu şekilde. Biliyorsunuz şu anda Bitget borsasında listeleneceği kesin gibi. Yeni borsalar olacak mı olmayacak mı onunla ilgili herhangi bir gelişme henüz yok. Ayrıca arkadaşlar ilk tokenları hesapladıkları süreçten sonra biliyorsunuz maksimum arzı 265 trilyon olarak açıklamışlardı ve ona göre bizlere tokenları dağıtmışlardı. Daha sonra bu maksimum arzı arkadaşlar 3.0 silerek 265 milyara düşürdüler. Tabi buna karşılık da bize verdikleri tokenlardan da 3.0 sildiler. Henüz bu konuda haberiniz yoksa botu açıp yeni bakiyenizi görebilirsiniz. Bu da ikinci bir gelişmeydi arkadaşlar. Son olarak sizlere ZOO token'ın fiyatı ne kadar olabilir? Bu nasıl hesaplanıyor? Bazen görüyorsunuz zaten YouTube kanallarında olsun ya da Telegram kanallarında olsun bu tarz bilgiler veriyorlar. Tahmini fiyatlardan bahsediyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu öğrenmek için, yani bu çıkacak olan bir token'ın fiyatını öğrenmek için arkadaşlar bir tane formül var. Belli bilgilere sahip olursanız fiyat hakkında belli bir tahminde bulunabiliyorsunuz. Piyasaya çıkacak olan bir token'ın ya da coin'in fiyatını öğrenmek için bu token ya da coin'in market cap'ini, yani piyasa değerini toplam arzına, daha doğrusu piyasadaki arzına böldüğünüz zaman arkadaşlar fiyat ortaya çıkar. Hemen bununla ilgili bir örnek yapalım istiyorsanız. Şimdi hepimizin bildiği DOGS token var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şu anda fiyatı ne kadarmış? 0.3018. Şimdi bu fiyatı aklınıza tutun. Ve hemen aşağı iniyorum. Bakın burada piyasa değeri yazıyor. Yanında da dolaşımdaki arz miktarı yazıyor. Piyasa değerini küsuratlarını silersek şu anda 96 milyonmuş. Dolaşımdaki arzı ise arkadaşlar 516 milyarmış. Yine küsuratını sildim. Şimdi bu hesaba göre, biraz önceki formüle göre bunu nasıl hesaplıyorduk token fiyatını? Piyasa değerini arkadaşlar dolaşımdaki arz miktarına böldüğümüzde token fiyatını bize vermesi gerekiyor. Hemen hesaplayalım. Neydi? 96 milyonu 516 milyara böleceğiz. Yapıyorum hemen. 96 milyon bölü 516 milyar.
Bakın arkadaşlar, bu sonuca göre gördüğünüz gibi aşağıda hemen şurada 0.3018. Tekrardan token fiyatına bakalım. 0.3018. Bu arkadaşlar formülü kullanarak token'ın fiyatını hesaplayabiliyorsunuz. Yalnız yeni çıkan tokenlarda şöyle bir sıkıntı var. Market cap'in yani piyasa değerini bilmediğimiz için, yani şuradaki piyasa değerini bilmediğimiz için tahmin etmekte zorluk yaşıyoruz. Bunu da arkadaşlar daha önceki listelenmiş tokenları baz alarak yapabiliyorsunuz ve ortaya tahmini bir fiyat çıkıyor. Şimdi bu formülde ne var? Fiyatı var, piyasa değeri var, bir de dolaşımdaki arzı var. Zaten token çıkarken dolaşım arzını biliyoruz ama ne kadar bir piyasa değerine sahip olacak, yani ne kadar bir market cap'e sahip olacak bilmiyoruz ve fiyatını bilmediğimiz için iki tane bilinmeyen bilgi elimizde oluyor. Şimdi buradan yola çıkarsak arkadaşlar, tekrar Telegram grubumuza geliyorum. Şöyle bir paylaşımda bulunmuştuk. ZOO piyasaya çıktığında market cap yani piyasa değeri şu seviyelerde olursa, yani şu aşağıdaki seviyelerde olursa 100.000 adet token değeri şu şekilde olacak diye yazmışım. Bakın eğer piyasa değeri yani market cap 10 milyon olursa fiyatı şurada yazıyor. 100K token fiyatı ise 3.77 dolar oluyor. Piyasa değeri 30 milyon olursa 100K token değeri 11 dolar oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. 50 milyon olursa 18 dolar oluyor. 100 milyon olursa 37 dolar oluyor. 150 milyon olursa 56 dolar oluyor. 100K token fiyatları. Bunu arkadaşlar bu şekilde formülde yerine koyduğumuzda bu şekilde hesaplamalar ortaya çıkar. Şimdi Zoo'nun şöyle bir dezavantajı var. Şu anda tek bir borsa var arkadaşlar. Şimdi market cap'i arttırabilecek bazı etkenler vardır. Bunlardan bir tanesi farklı ve büyük borsalarda listelenmesi. İkincisi yatırım alması veya da hani balina diye tabir ettiğimiz yatırımcılar tarafından token'ın alınması ve fiyatının ani yükselmesi market cap'i de arttırır. Ayrıca işte reklamlar, haberler vesaire gibi şeyler market cap'i arttırır. Market cap'in artması demek fiyatın da artması demektir. Bu şekilde tahminler de burada arkadaşlar. Yapabileceği market cap yani piyasa değerine göre fiyatlar da burada hemen yanda yazıyor. İsterseniz şöyle bir bakarsınız. Bunlar hepsi tahminidir arkadaşlar. İlk listelendiğinde ani yükselişler gelebilir, düşüşler gelebilir. Ama işte arkadaşlar olay bu formülden ibaret. Umarım açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi bu tarz bilgilere daha kolay bir şekilde ulaşabilmek için Telegram kanallarımızı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.